Perşembe sabahından herkese merhaba. Bugün piyasalar nasıl açılacak? Dün A B D borsaları nasıldı? Bunun izlenimi nasıl olacak? Ve işte dolar T L, altın, petrol fiyatları, bunların hepsinden bahsedeceğiz. Yani günün bir fotoğrafını çekeceğiz. Bakalım bugün bizi neler bekliyor ve önemli olan teknik seviyeler hangileri? Şimdi şöyle söyleyeyim. Sabah saatlerinde A B D'de e, vadeliler şu anda pozitif noktada. Dow Jones vadelisi sıfır nokta seksen yukarıda, S and P vadelisi ise sıfır nokta altmış sekiz yukarıda. Ve muhtemelen e, şu anda baktığımız zaman dünkü kapanış A B D endekslerindeki pozitif kapanışın bugün de devamlılığı söz konusu. Bu bizim tekrardan işte yurt dışı esintisi olarak pozitif, moralli başlamamızı destekleyebilecek bir özellik olabilir. Diğer taraftan e, Asya tarafına bakıyorum. Asya'da Çin kapalı olacak. Dolayısıyla çok düşük hacimli işlemler geçiyor Asya cephesinde. Bugün e, Japonya borsasında bir e, teknik arıza olduğundan dolayı işlemler geçmedi, kapalıydı. Dolayısıyla Asya biraz daha geride kaldığından bahsedebilirim. Euro tarafında dün e, Euro bölgesindeki endekslerde karışık seyirler vardı. Genel itibariyle dün mesela e, veri akışında çok önemli bir veri akışı yoktu ama bugün Avrupa'dan P M I verileri gelecek imalat sektörüne ilişkin ve Euro bölgesinde de işsizlik oranı açıklanacak. Bugünün veri ajandasında aslında A B D'de de önemli veriler vardı. Dün hatırlarsanız büyüme verisi geldi. A D P özel sektör istihdam değişimi geldi. Bekleyen konut satışları ve Chicago P M I vardı. Bunlar da beklentinin üzerinde güçlü gelmesi dolar endeksine yukarı yönde yansıdı ve doksan dört seviyesine doğru yükseldi. Ancak bunun akabininde tekrardan doksan dört seviyesinde bir gerileme oldu ve şu anda baktığımız zaman dolar endeksi doksan üç ellinin hafif üzerinde seyrediyor. Bugün A B D'den gelecek veriler arasında ise kişisel gelirler, kişisel harcamalar, haftalık işsizlik başvuruları, imalat P M I verisi, I S M imalat verisi, e, imalat P M I verisi gibi yine önemli veriler açıklanacak. Bunun da yine beklentinin üzerinde ya da altında gelmesi dolar endeksinde etkili olabilir. E, son günlerde iyi gelen A B D verileri pozitif yansıdı ama bu doksan dört seviyesinde dolar endeksindeki hakimiyetin tam olarak devam etmesini sağlamadı. Dolayısıyla veri akışının önemli bir şekilde izlemeye devam edeceğiz. Bir de e, önemli bir e, haber akışı da A B D tarafında teşvik paketine bir adım daha yaklaşılmasıydı. Biliyorsunuz orada iki nokta iki e, trilyon dolarlık bir teşvik paketi var ve halen daha bunun akıbeti tam olarak belli değil. Dolayısıyla burada da bir e, çıkmaza girilmiş durumda ama yarın öbür gün teşvik paketiyle ilgili açıklamaların da gelmesi bekleniyor. Dolayısıyla bu da dolarda bir e, akıbet sağlayıcı harekete neden olabilir. İçeriye geldiğimiz zaman dolar T L bu sabah yedi altmış altı seksen sekiz seviyesinde fiyatlanıyor.
Diğer gelişmekte olan ülke para birimlerine baktığım zaman dolar karşısında bir değer kazancı söz konusu. Rus rublesinde sıfır nokta kırk sekiz, Güney Afrika randında sıfır nokta doksan bir, Hindistan rupiyesinde sıfır nokta on dokuz gibi dolara karşı değer kazanımları var. Aynı cepheden bakıldığında T L dolar karşısında sıfır nokta yetmiş sekizlik bir değer kazancı içerisinde. Şimdi teknik anlamda dolar T L'ye baktığımız zaman yedi yetmiş seviyesi önemli bir destek konumunu halen daha sürdürüyor. Ama tam olarak bir rahatlama olabilmesi için yedi elli altı seviyesinin de altına doğru fiyatlamaların gelmesi lazım. Dün yurt içinin en önemli veri akışı biliyorsunuz ki işte be, e, mevduat faizlerine, mevduatlara ilişkin stopajın indirilmesiydi. Bununla birlikte normalleşme adımlarının devam etmesiydi. Muhtemelen bu normalleşme adımlarının sürmesi T L'de pozitif harekete neden olabilir ama şimdilik yedi yetmiş seviyesinin üzerine yükselişler olmaması oldukça önemli olacak. Burası güçlü bir direnç halinde, bir güçlü bir bariyer halinde. yedi yetmiş üzerine yükselişler olursa tekrardan yedi seksen yedi seksen beş seviyesine doğru da ataklar olabilir. Ama normalleşme adımlarının gelmesi bunu biraz daha törpülüyor. Takip edeceğimiz bu konuda en önemli konu başlığının ben jeopolitik riskler olduğunu düşünüyorum. Bu açıdan baktığımız zaman e, yine aynı şekilde Suriye tarafını, Doğu Akdeniz tarafını, Azerbaycan tarafını izlemeye devam edeceğiz. Bu sabah da yine Suudi Arabistan konusunda bir haber vardı. Jeopolitik riskler ve bunlarla ilgili tansiyon T L'de ve T L varlıklarında etkili olmaya devam edebilir. Burada dikkatli olmakta fayda var. Çünkü jeopolitik risk konusundaki hassasiyetimiz tam olarak bitmiş değil. Ama diğer gelişmekte olan ülke para birimlerinin dolar karşısındaki e, güçlü seyri bizi de güçlü tutuyor. Diğer taraftan normalleşme adımlarının gelmesi de yine pozitif etki ediyor. Aslında bunların zaten daha önce gelmesi buradaki stresin de azalmasının neden olacaktı. Ancak son yaklaşık bir haftadır diyelim. Geçen hafta Perşembe günü Merkez Bankası'nın faiz artırmasıyla birlikte oluşan süreçte biz bu normalleşme adımlarının daha sık bir şekilde geldiğini izliyoruz. Bunlar da pozitif. Aşağıda çok güçlü bir destek noktası bence yedi elli altıdır. Buraya doğru geri çekilmeler devam edebilir mi? Ede, edebilir ama bunun için ön şart, ön koşul yedi yetmiş seviyesinin altında kalması olacak. Euro dolar paritesinde yukarı yöndeki hareket sürüyor. altı on seviyesinden yukarı yönde destek aldı. Şu anda tam olarak yedi on yedi, yedi, pardon bir on yedi, bir on yedi elli seviyeleri arasında bence bir sıkışma var. bir on yedi elli teknik anlamda kuvvetli bir yer. Buranın üzerine doğru Yükselişlerin olması elli günlük ortalaması olan bir on sekiz seviyesine doğru güçlenmeyi beraberinde getirebilir. Bence bugün açıklanacak veri akışı Euro dolar paritesinde de etkili olacak. Hem Euro bölgesinden açıklanacak P M I'ler hem de aynı zamanda A B D verilerinin izlenmesinde fayda var. Hatırlatayım, yarın da tarım dışı istihdam gelecek. Şimdi Fed'in istihdam piyasasına önem verdiği bir ortamda muhtemelen büyük büyük bir ihtimalle yarınki açıklanacak tarım dışı istihdamda oluşacak değişim de e, A B D doları üzerinde etkili olabilir. Bunu da yarın ya da haftaya çekeceğim videoda mutlaka sizinle konuşuruz. Euro dolar paritesinde bir on sekizin üzerinde tutunmalarda bir on dokuz bir on dokuz elli bandı devreye girebilir ama bir on sekiz oldukça önemli bir bariyer. Dolayısıyla buradan da kısa vadeli olarak satış baskısının gelmesi mümkün olur. Bu sabah itibariyle ons altında bin sekiz yüz doksan altı seviyesinden işlemler geçiyor. Brent petrolde işlemler kırk iki elli iki seviyesinde ve V T I'da da işlemler kırk otuz yedi seviyesinden geçmekte. Ons altında yukarı yönde bir dalgalanma oluştu. Özellikle dün izlediğimiz bin dokuz yüz seviyesinin üzerine yükselişler, daha doğrusu yükseliş çabası ortaya çıktı ama unutmamak gerekiyor ki ons altında yatay ve yönsüz hareketler devam ediyor. bin dokuz yüz seviyesinin üzerine yükselmesi ve bu seviyenin üzerine yerleşmesi halinde bin dokuz yüz on iki ve bin dokuz yüz on dokuz direnç seviyeleri gün içi izlenebilecek önemli direnç konumuna gelecek ama ana yükseliş hareketini başlatması için bin dokuz yüz kırk beş seviyesinin üzerine yerleşmesi gerekiyor. Şimdi bu açıdan baktığımız zaman A B D tarafında bence bu teşvik paketinin onaylanıp onaylanmaması oldukça önemli olacak. Vaka sayıları ve belirsizlik halen daha artıyor. Aşıyla ilgili biraz daha geriden takip ettiğimiz haberler var. Ons altın şu anda dinlenme ve bekleme aşamasında. Dolayısıyla yükselişlerin sınırlı ve kısıtlı kaldığını izliyoruz ama bin dokuz yüz seviyesi üzerinde yerleşik seyirlerin olması takdirde dediğim gibi ılımlı yukarı yöndeki hareketin sürmesi de beklenebilir. Şimdilik uzun pozisyonlar için, yani yukarı yönde pozisyonlar için çok aceleci olmayın. Yatay ve yönsüz seyirler orada devam ediyor dediğim gibi. Ee, hemen V T I'ye bakalım. V T I'da kırk bir seviyesi kuvvetli bir direnç noktası. Yatay hareketler var orada da, yönsüz hareketler var. Yani küresel büyümenin alevlenmemesi durumunda, arz talebin dengeye oturmaması durumunda petrol fiyatlarındaki yukarı yönlü hareketlerin tamamıyla satış baskısı olarak kullanılacağı bir ortamdayız.
Bu da bir süre daha devam edebilir gibi görünüyor. Dolayısıyla kırk bir seviyesi satış fırsatı olarak uygun olabilir ama mutlaka W T I'da ve hatta ons altında, Brent petrolde işlem yapacaksanız eğer stop loss çalıştırılmasında fayda olacağını düşünüyorum. kırk bir seviyesinin üzerine bir e, canınızın yanmayacağı bir yere bir stop loss koyabilirsiniz. Brent petrolde de yine e, direnç olarak önemli izlediğim nokta kırk üç yetmiş seviyesi. Bu seviyenin üzerine yükselişler olmadığı takdirde yukarı yöndeki hareketlerin daha sınırlı kalacağını ve bu bölgelerden satış baskısı gelebileceğini düşünüyorum. Dolayısıyla dikkatli olmakta fayda olacağını da belirtmemde hiçbir sakınca olduğunu düşünmüyorum. E, hemen son olarak da borsadan bahsedelim. Bu sabah açılışta e, yukarı yönde yatay kuvvetli, yatay e, güçlü bir açılış olabilir. Pozitif e, havanın sürmesini ben beklerim. Dünden kalan ve bir haftadır yaşadığımız iç dinamikler bize bunu söylüyor. Yalnız izlediğim bin yüz kırk üç e, direncinin de üzerinde bir kapanış oldu dün. Eğer bu seviyenin tekrar altına gelmezsek ve e, bu seviyenin altında bir fiyatlanma olmazsa, kapanış bu seviyenin altında gerçekleşmezse yönümüz yukarıya açık gibi görünüyor. Hem günlük grafiklerdeki teknik göstergeler hem de aynı zamanda haftalık grafiklerdeki teknik göstergeler olumlu. Buralarda bir kar satışı gelmemesi durumunda bin yüz yetmiş seviyesini teknik anlamda direnç olarak izlerim. Dediğim gibi yani jeopolitik riskler biraz ön planda olacak. Dolayısıyla buradaki haber akışları önemli olur. Pay piyasasıyla alakalı bazı haberler var. Marj aralığı halen daha yüzde onda, ikinci bir duyuru gelmedi. Tavan taban kısmı yüzde on olarak kaldı. Lütfen orada biraz daha e, hani haber kirliliğine çok fazla dikkat asmayın. Bugün biliyorsunuz ki e, şişe e, artık birleşecek soda, işte Denizli Cam, Trakya Cam, Anadolu Cam ve Paşabahçe. Bu da bence güzel ve önemli bir şey. Serbest marjda işlem görecekler. Dolayısıyla şişe eğer elinde ya da soda elinde varsa mutlaka piyasa takipçisi olsun diyebilirim. Son bir not. Bugün Avrupa Birliği Liderler Zirvesi başlayacak. Dolayısıyla bizim jeopolitik risklerimizle alakalı buradan birkaç açıklama çıkabilir. E, bu da piyasa hareketliliğini, özellikle T L varlığındaki piyasa hareketliliğine neden olabilir. Lütfen buradaki haber akışlarına da dikkat edin. E, bugünlük bütün aslında piyasa fotoğrafını size çekmiş oldum. E, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Takip etmeyi lütfen devam edin bize. Hoşça kalın, iyi günler.